Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Sen ne lan yürü. Gel lan buraya eşşoğlu eşek.
Alo. Alo.
Alo Sıdıka. Tanıdın mı beni? Kenar ben, Kenar. Ha, cepten arıyorum artık.
Ha, Kenar. Ben de mahallenin kedileri köpekleri niye huzursuzlanıyor? Deprem falan mı olacak diyordum içimden. Meğer başıma gelecek başka bir şey varmış, sen arayacakmışsın. Cep telefonu da almışsın. Hayırlı olsun, ne diyeyim?
Sağ ol. Modem bir ihtiyaç gerekiyor artık. Ha şey diyeceğim. Demin deprem demiştin ya. Sen merak etme Sıdıka. Ben etrafında olduğum sürece deprem dahil sana hiçbir kötülük olamaz. Yalnız sen ve şimdi açıklayamayacağım yüksek menfaatler için gerekirse depremle bile kahramanca vuruşabilirim. Ha bana bak şş. Sakın bana bir daha Kenar deme, tamam mı? Ha artık başka bir kimlikle dolaşıyorum. Ha, şimdilik bana düzgün diyebilirsin ama.
İyi, öyle olsun. Peki olabildiği kadar düzgün bey. Beni niye aradınız? Cep telefonu mu deniyorsunuz sen?
Söyleyemem, sırdır. Bizim gibiler az ve öz konuşur Sıdıka. Bir de sert oldum ben artık.
Belli. İyice olmuşsun sen. Bana bak düzgün.
Bir dakika, bir dakika. Bana bak, sakın bana düzgün deme, tamam mı? Anladın mı? Bir süre bana yamaç diye seslenmen daha iyi olacak. Anladın mı Sıdıka? Ha, düzgün ismi de şifre olmuş olabilir. Nedenini şimdi söyleyemem. Sıdıka, nedenini şimdi söyleyemem. Memleket açısından mühim bir mevzu. Sen şimdi direkt minibüs durağının oraya gel. Takip edilmemeye çalış, tamam mı? Anladın mı? Ha.
Ya da evde kimse yoksa ben geleyim size.
Nasıl yani? Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Niye geliyormuşsun bizim eve? Eceline mi susadın sen?
Susurluk her şeydir, imaj hiçbir şeydir Sıdıka. Çok gizli konuştum, anla artık. Şifreli yani. Ha bana bak, seninle muhakkak bir pastanede buluşmamız lazım. Sonra da otele falan ha. <laughs> Kimliği merak etme. Her şey ayarlandı. Resepsiyona başka bir ad veririz. Otelci de bizden. Devlet bilmiyor ama devlet adına çalışıyoruz. Görevimiz tehlike. Anlıyor musun?
Ha, anladım. Ben de sizdenim yırtmaç. Pardon yamaç. Bak şimdi sana bir telefon numarası vereceğim. Burası gizli karargah. Kapat şimdi telefonu, verdiğim numarayı çevir. Karşına çıkan arkadaşa bir bir bana söylediklerini anlatıp yerini bildir. Çok kısa bir süre sonra gelip seni alacaklar. Çok gizli bir görev seni bekliyor. Hadi veriyorum numarayı, yaz. 0212 543 65 65.
Kaçtı abi? Alayım abi, abi sağ ol abi. 43 65 65. Nasıl yani? Yani gizli yüz operasyon merkezi falan mı? Nere bura?
Açıp sorduğunda Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi diyecekler ama bu bir şifre. Sıradan insanları kandırmak için. Oysa içeride senin gibi gizli kahramanlar bir sürü. Emrinde bir ambulans, 10.000 ilaçlı adam ve bembeyaz çarşaflar olacak.
Asalan'ın avukatı mısın kız sen? Hain! Niye dalga geçiyorsun kız insanla? Hayvan!
İyi be, gerizekalının yatağa atma numarasını yemedik diye bir de terörist avukatı hain olduk. Ya aferin, iyi öğrenmişsin sen bu numaraları. Baktın foyan ortaya çıkıyor, önüne gelene hain de olsun bitsin. Asıl hain diye senin gibilere derler. Anlaşıldı mı şey efendi? Neydi lan senin son adın? Salak mı?
Son adım yine Kenar olsun. Sen beni öyle hatırlarsın. Eğer bana bir şey olursa kalbi sıdıkası ve vatanı için çarpan bir Kenar vardı dersin. Malum görevimiz tehlike. Gidip de dönmemek var Sıdıkam.
Görevin Kenar, tabii eğer kabul edersen bir daha asla bu numarayı aramamak. Eğer arayacak olursan yerini bulup 5 saniye içinde seni yok edeceğim. Gerzek Gladyusun seni!
Gladyo'nun adını ağzına alma kız. Mukaddes bir şey o.
Kim bilir ne zannediyorsa Gladyo'yu filan. Lan Kenar, karışmayayım diyorum ama öyle zavallısın ki analık duygularımı kabartıyorsun.
Anne olmak istiyorsan gel işte otele be. Üzme beni.
Öyle değil lan sapık. Bak benden sana bir kız kardeş tavsiyesi. Öyle sağda solda ilginçlik olsun diye konuşup durma. Senin gibi saf, acar, bilekli tosuncukları karanlık işlerde kullanmaya hevesli bir sürü uluslararası şebekeler var. Ta sen ne olduğunu bile anlamadan kendini dışı alev çemberiyle sarılı, hipotenüsü eroin, komşu kenarı silah ticareti olan bir üçgenin kenarı olarak bulursun.
Ya geometri ve felsefe yapma insana Sıdıka. Eğer dediğin üçgenlere kenar olacaksam hep senin yüzünden. Ne var sanki he desen, evimin tosuncuğu olsam.
Sadece yakıt parası için yönetici falan dönsem. Tanıdıklarım burnundan başkasını kırmasam. Ya Fener'in şampiyonluğu için çarpışsam. Ama sen hep aynı yollara itiyorsun. Bak Sıdıka, ya akşama kadar buraya gelirsin ya da ben Tibet'e muhtarlık seçimlerinde olay çıkartmaya gidiyorum. Tamam mı kardeşim? Bak ciddiyim bak, bizde yalan yoktur Sıdıka. Sözlerim bu aşamada buraya kadar. Ne var?
Bak hala ne diyor manyak. Ört lan şu telefonu. Bir daha da ararsan tem kenarında kenar cesedi görevine yollarım seni. Ona göre.
Hop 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 hop, bir dakika bak Sıdıka. Sıdıka bir dakika bak, pişman olacaksın bak, kapatma. Ah, ulan kapattı. Yapılır mı ulan bu bana? Ne diyorsun lan sen? Hı?
Asıl sen ne diyorsun lan? Nasıl yürüyorsun lan sen öyle yolda? Burası tarla mı sığır?
Şşş, bir dakika abi.
Zaten böyle elinde cep telefonuyla yolun ortasında dolaşan denyolara uyuz olurum.
Ulan uyuz muyuz deyip konuşma lan bana bak. Asıl uyuz sensin oğlum. Ters yere çattın lan. 700 bin tane sim kartlı abonem var benim oğlum. Hepsi bir telefonuma bakar ulan.
Topunuz gelin lan! Kıl şebekesi!
Ah anam ah ah. Ya baba şu yeşil düğmeye bas da aç şu telefonu. Eğer beni arıyorlarsa Kenar toplantıda dersin.
Kime haykırıyordun kız telefonda demincek?
Aman hiç işte kadrolu telefon sapığımız. Arada bir kontrol ediyor yaşıyor muyuz diye manyak.
Bir dahakine bırak ben çıkayım. Bir girişeyim o yüze. Bakalım bir daha arayabiliyor mu?
İnşallah. Paylaşın kozlarınızı, öldürün birbirinizi.
Şu lotoyu bir kurayım. Kapayım paraları. Kimseyi kendim öldürmem. Veririm parasını, tutarım 3 tane tetikçi. Bir de böyle cep telefonu. Öyle kıllandığım biri mi oldu? Tık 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 ara telefonla indirtiver aşağıya iğneyi.
Hayırlı bir şey istesene ya. Herife bak, lotodan para çıksın da tetikçi tutayım diye dua ediyor. Deli mi ne?
Ya hepsini tabii ki tetikçiye bağlamayacağız. Bak bir Mercedes, bir sarışın şarkıcı, manken de olur. Ama bu Mercedes çok Hanzo işi oldu ya. Buldum. 4x4 Jeep alacağım. Camları sipsiyah şöyle. Uçak gibi. <laughs> Ufak arabaların ensesine bineceğim. Yakacağım selektörü böyle. Bit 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 bit. <laughs> Yakacağım farları. Açılın lan diyeceğim. Yol verin kara şimşeğe. <laughs>
Herife bak ya. Tetikçi isteyip mafyayı karıştırdığı yetmiyor. Bir de trafik terörü yaratacak. E abi, sana para çıkarsa var ya, normal insanların bu ülkeyi terk etmesi gerekecek.
Çok konuşma öyle. Çıkarsa ama abi abi diye peşimde dolanırsın. Hadi hadi bir rakam söyle bakalım. Hayda. Ne öyle kız, doğru söylesene. <laughs> İki mi demek istiyorsun yani? Hı?
Gülüyorum öylesine.
Neye gülüyorsun?
<laughs> Kızma ama bir şey soracağım.
Sor.
Serçe parmağına niye taktın o bebek patiğini? Özel bir anlamı var mı? Yoksa bugün dünya serçe parmağına bebek patiği bağlama günü mü?
Uğurum o benim. Bu tali oyunları oynamadan önce muhakkak dokunurum ona. En son Sinoplular eşya piyangosunda böyle tüpüyle beraber katalitik soba çıkarttım ben bunun sayesinde. Ya şimdi de sayısal lotoda götüreceğim malı. <laughs>
Mahalledeki arkadaşların bu uğrundan haberleri var mı abi? Hayır, sen karakter olarak cebinde anahtarlık, mermi ya da ne bileyim böyle minyatür bereket tarlası, minik kuru kafa, at toynağı falan taşıması gereken bir insansın. Hayır, biraz tuhaf duruyor elinde. Yani imajınla taban tabana zıt da ondan.
Bana bak, tabanımın tersiyle bir korsam suratına şimdi. Uzatma da bir rakam söyle. İyi bir şey olsun. Azıcık düşün. Öyle aklına ilk geleni söyleme hemen.
19 nasıl?
<laughs> Onu kafadan yazdım ben. Bak, bak. Bu şanlı camiamız olan Fenerbahçe'nin kuruluş tarihi olan 1907 rakamını ortadan ikiye bölmek suretiyle 19 ve 07 şeklinde iki güzide rakam elde edip derhal işaretledim.
Bak bu hiç aklıma gelmemişti. <laughs> Ama aynı anda 18 milyon insan da o rakamları işaretleyecektir. O yüzden de ikramiye olarak pek bir şey girmeyecek cebine. <laughs> Bence sen o rakamları yazma. Hayır, sayısal loto oynama yetisine sahip bütün Fenerbahçeliler o rakamları işaretleyecektir. Benim aklıma ilk anda böyle 30-31 falan gelirdi herhalde.
Heh, 30 olur. Da öbürü ayıp. Çıkmaz. Sen de dikkat et biraz. Ağzından çıkan rakamı kulağın duysun. Vallahi bükerim boynunu.
İyi be, laf söylüyorduk suç oluyordu, rakam da söyleyemeyeceğiz artık içine tükürdüğümün evinde. Beyni donunda teşekkür etmiş fesat kalpli hilkat yaratığı. Hayır şimdi ben 23 desem kim bilir ne anlama gelecek senin o hastalıklı beyninde. 23 sakat bir rakama benziyor değil mi abi? Peki 16 desem nasıl olur?
Ne biçim konuşuyorsun kız sen öyle? Bana bak, biliyorsun babamdan yeşil pasaportum var. Parçalarım seni, kimse kılıma dokunamaz. Oyarım şerefsizim. Cadı.
İyi be iyi, ne söylesek olmuyor. Bak daha iyi bir fikrim var. Aniden sigortayı indirelim, elektrik saatindeki rakamları bir bir yazalım. Tamamen şans yani. <laughs> Ya da bir sıvı yağ şişesindeki mısır adedini yazalım. Ya da İstiklal Marşı'ndaki fa sayısını. İyisi mi sen onları yaz, tamamen şans.
<laughs> Bak bunlar olur işte. Şans şeysi yani.
Olur tabii. Ama şunu da söyleyeyim ki kişi kendi şansını kendi yaratır. Yani kozmik bağlamda düşünecek olursak evrendeki her şey bir neden sonuç ilişkisiyle birbirine bağlıdır.
Ya öyle bakarsın. Anasını tren çiğnemiş buzağı gibi insanın suratına. Bak, çok basit bir şey söylüyorum. Ya şöyle açıklayayım. Diyelim ki sayısal lotodan sana bir şey çıktı. O rakamlara karşılık gelen kozmik kod senin bünyende gizlidir. Ay gene anlamadı. Bak samimi söylüyorum samimi. Geçenlerde astrolog Esin Uzer Sınır Ötesi programında bizzat değindi bu konuya. Ha, diyeceğim o ki o rakamlar senin bünyende gizlidir. Mesela bir seferde kaç tane şınav çekebiliyorsun? Diyelim ki 15. Hemen işaretleyeceksin o 5'i oraya.
Kaç 15? <laughs> Sen beni ne sanıyorsun kızım? Bak şimdi say bakalım. Evet. 1, 2,
3, 4. İşte o rakamları hemen şey edeceksin. Kaç tane çıkıyorsa. Aklın bende olmasın, sen saymaya devam et bir yandan. Hop hop, karnı yere değdirmek yok. Gövde yere paralel olacak. Kozmik dengeyi kandırmaya kalkarsan havan almışsın sayısal lotodan. Sonra bak bir şey daha yapalım. Bu şınavdan sonra kafanı kurnaya daldır. Sayalım bakalım nefesini ne kadar tutabiliyorsun. Sonra o sayıyı da şey ederiz. Ay araya laf karıştı, saymayı unuttum. Kaçta kaldın sen? 5 miydi 7 mi?
Ne beşi lan? Üç! 40 filan.
Aa 40 filan olmaz. Kesin bir şey belirleyeceğiz. Hadi baştan başlıyoruz. Kaldır popoyu Samim Bey. Evet. 1, 2. Kozmik denge dürüstlüğü sever. Tek bir yanlış rakam her şeyi alt üst edebilir. Loto olayı yatar. At yarışında atlar şişer. Ondan sonra Rus ruletinde tabanca ateş almaz. Anlatabiliyor muyum? Kaç oldu senin şimdi?
Köprünün altında bin gayme buldum. Hoplama Halimem ben buldum. Hop zoplama Halimem ben buldum. Sen hoplama Halimem ben buldum.
Kolay gelsin Safiye Hanım. Gene ne gibi güzellikler yapıyorsunuz ha?
Neredesin kız sen sabah beri ha? Kolay gelsinmiş. Yani bitince löp löp yemeği biliyorsunuz abi kardeş. Tut şu dolmanın ucundan acık hadi.
Kız anne, yaprak saran makineler çıkmış biliyor musun? Böyle sigara böreği falan hepsini şıpladarak sarıyor.
Ben de esasen makine miyim diye düşünüyorum bazen. Böyle bir Japon malı robot falan. Yıkar, ütüler, durular, götürür, getirir, taşır.
Orası öyle canım. Ben de senin bir geliştirilmiş modelinim. Hakikat kız anne. Bizi Japonlar yapmış olmasın?
Kız o dolmanı parmaklarını gözüne sokma.
Ah! Süreceğim işte. Sana da süreceğim, sana da süreceğim.
Yapma kız.
Demek sen bir robotsun ha.
Yapma Sıdıka, yapma Sıdıka.
Pillerin nerede? Burada mı?
Sıdıka, baksana bir. Bu kozmik dengeyle ilgili bir problem çıktı.
Nedir o bakayım?
Şimdi hani kaç şınav çekersek yazacaktık yani.
He.
Ben 55 tane çektim. Ama lotoda 49 var. Kozmik dengenin tavrı ne olacak bu durumda ha?
Olmadı. Kozmik denge böyle şeylere kızar. Madem 49 tane rakam var, ne diye 55'e kadar meşgul ediyorsun kendisini? Olmadı. Bir daha baştan şınav hadi.
Ya kozmik dengeyi de kızdırdık ya. Uf.
Nerede kalmıştık? Pillerinde değil mi? Neredeler? Göbeciğinde mi? Yoksa Tomik yanaklarında mı?
Ay! Ay! Ay Sıdıka sırnaşma kız anneye. Aa! Üf!
Hadi hadi hadi.
Çekil hadi, dolma falan istemiyorum. Çekil git başımdan hadi.
Kızının bir tanecik tombiği.
Aman hadi git ayağımın altından.
Dayan yiğidim, ha gayret. Hem zengin hem Herkül olacaksın. Ye lan, ye. Azıcık enerji toplarsın.
Ya bu dolma kozmik dengeyi bozmasın şimdi.
Yok canım, ye lan, bir şey yapmaz dolma adama. Hem o kadar da ciddiye alma bu işi.
Nasıl yapmazmış ha? Sen demedin mi her şey bu kozmik denge tarafından belirleniyor diye? Ha? Hayır yani bu şans oyunları filan.
Orası öyle tabii de önce temiz kalpli iyi bir insan olacaksın. Öyle kız kardeşine falan ayılık yapmayacaksın. Sonra alimallah kozmik denge bir kızı verir adama.
Ya kaç şınav çektim ben? Şimdi sayıyordum ya. Kasten yapıyorsun değil mi Kaltak? Öyle mahsusdan dolmayla araya girip adamın aklını karıştırıyorsun. Ne yazacağım şimdi ben buraya?
Bana bak, sesine dikkat et abi. Öyle insanın suratına höykürme. Hadi bana kızdın diyelim, dolmaya kızmak olmaz, nimettir.
Ne yapıyor bu yarmalan? Böyle kış olimpiyatlarına mı hazırlanıyor?
Sayısal lotoya hazırlanıyor. Çektiği kadar şınavı kupona işaretleyecek. Zengin olacağız sonra. Mutfağı ağzına kadar robotlarla dolduracak Samim. <laughs>
Ya bir susun be, bir susun. Konsantre olamıyor insan. Ey, ağzına tüküreyim be.
Sen kimin ağzına tükürüyorsun ha? Edep fukarası ayı. Ha, boru gibi böyle konuşuyor insana. Sen uzun süredir anne dayağı yemedin anlaşılan.
Ey aslanım ez olur Robocop. <laughs> Terminator Safiye. Zeyna. <laughs>
Carmela. Yalan söylüyorsun. Bana veda bile etmeden kaçacaktın.
Rica ederim bu kadar abartma. Jose Antonio onunla gitmemi istedi ve ben de bunu yapacağım.
Şşş! Sıdıka!
Hı.
Saat kaç kız?
Ben sana rakam söylememeye yemin ettim abi.
Lan! Saat tam 12 olmuş. Aa, resmen gece yarısı. Bu sayısal loto kuponunu yatıramadım. Niye kaldırmadın lan beni?
Ya şınav çekerken çok yorulmuştun, yığılıp kaldın, uyandırmaya kıyamadım. Hem annem çok yorgun, bırak uyusun dedi. Ya çekmesene saçımı ya. Ya bıraksana, ne kızıyorsun? Hem ne olmuş kuponu yatıramadıysa? Bak kozmik denge öyle uygun görmüş demek ki. <laughs> Hem belki ikramiye haftaya devreder değil mi? Ay ya neden sonuç ilişkisi? Lan yolmasana lan saçımı. Patikli ayı. Sevgili günlük. Abim diye söylemiyorum. Şu Samim kozmik evrenin en cins varlığı. Talih oyunlarından medet umuyor ama varlığı benim için büyük bir talihsizlik. Aslında ben de şu lotoda falan bir şansımı denesem diyorum. İkramiyeyi kazansam bile babam beni göndermez ki bir yere. Ama abimi okyanus ötesi bir yere uzunca bir tatile yollayacağım. Yarın kendime birkaç tane at yarışı bülteni almalıyım. Şansım bol olsun.